Pazartesi günü yüz yüze eğitim salgın koşullarına göre başlayacak. Peki yüz yüze eğitim sürecinde öğrenciler nelere dikkat etmeli? Veliler çocuklara bunu nasıl anlatmalı? Yani alınması gereken tedbirleri nasıl anlatmalı? İşte yanıtlar.
Geri sayım başladı, öğrencilerin heyecanı arttı. Eğitim 6 Eylül'de yüz yüze başlayacak. Ancak koronavirüs tedbirleri unutulmayacak. Milli Eğitim Bakanlığı okullarda alınacak tedbirleri açıkladı. Peki bu süreçte tedbirler çocuklara nasıl anlatılmalı?
Çocuklarımız tedbirler konusunda kendilerine iyi anlatıldığında kesinlikle yetişkinlere göre çok daha ciddiyetle uyacaklardır. Sadece çok küçük çocuklar maskeyi düzgün kullanmak konusunda becerisi olamayan, gelişmemiş olan çocuklarda bu biraz sorun olabilir. Ama onun dışında ilkokul 1. sınıftan itibaren inanın çocuklarımız kendilerine öğretilenlere, anlatılanlara belki ara ara uyarılarla tam harfi harfine uyacaklardır.
Risk sadece okulda değil, okul yolunda da var. Dolayısıyla serviste alınacak tedbirler de oldukça önemli.
Bir anlık bile çocuklar serviste maskesini çıkarmayacak. Bir şey yiyip içmeyecekler. Ve servis çalışanlarının sürekli servisi iyi havalandırmaları gerekiyor. Ve yaz ayı da olduğu için mümkünse çocukları etkilemeyecek şekilde camları açmaları ama bir taraftan da klimayı da asla kullanmamaları gerekiyor.
Salgın sürecinde gerçekleşecek yüz yüze eğitimde velilere de büyük görev düşüyor.
Ebeveynlerimiz çocuklarının en azından sağlığı için, çocuklarının geleceği için bir an önce aşılarını yaptırsınlar. Ebeveynlerin aşı olmaması durumunda çocuklarından kendilerine enfeksiyon bulaşma ihtimali bu dönemde artacaktır.
Sevgili izleyiciler, tabii salgının başından beri yüzlerce belki binlerce farklı varyanta uğradı koronavirüs. İşte en fazla, en baskın olan varyantı da şu anda etkin olan varyantı Delta varyantı bildiğiniz gibi. İşte Dünya Sağlık Örgütü'nün gelecekteki yeni virüsler için erken uyarı sistemi vazifesi görecek küresel merkezi Almanya'nın başkenti Berlin'de açıldı. Yunanistan'da aşı olmayı reddeden sağlık çalışanları görevden uzaklaştırıldı.